Son dakika, son günlerde bana abone olan bir kişi veya birkaç kişi abonelikten çıkıyor. Oyun oynuyor gibi yapıyorlar. Ve salak mal falan diyorlar. Yani onlardan beklediğim şey bu muydu? Hayır. İstediğim şey yüz abone olmaktı, olduk. Ama şiddetler arttı. Hadi Ensar'a bir soralım. Bu ne lan Ensar? Sen benim okul arkadaşımsın ve ayrıca bunu nasıl dersin? Neyse, siz Ensar'ın aboneliğinden çıkmayın, elli abone olmak istiyor, ona buradan destek gönderiyorum. Şimdi mesele ikiye bakalım. Bu şerefsiz ve saygısız haddini bilmiyor ve Türk YouTuber'lara küfür ediyor. Hatırladınız değil mi? Bu Armenya Ballı, Ermenistan Ballı. Kendisi çok pislik birisi. Annesi babası falan ona terbiye vermemiş. Siz siz olun, bu kanala inanmayın. Mesele üçe geçebiliriz. Bu köpek maması ve süzme beyinsiz Yusuf, kendisi Armenya Bal'dan daha çok şerefsiz çünkü o da Armenya Balı gibi küfredip duruyor. Bu Yusuf mikrobu eğer karışırsa ona bakmayın, her söylediği yalan. Barış da isteyemez benden, sadece teslim olabilir. Arkadaşlar şimdilik sadece bu kadar tehdit var ama çok dikkatli olun. Armenya Balı ve Yusuf kanalınıza girerse derhal onları spamlayın, silin yorumlarını. Bir sonraki kanal bilgilendirmelerime ve videolarıma gelmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.